Kardeşlerim, ve biz bununla geleceğe çok farklı yürüyeceğiz. Kimse devletin içinde paralel bir devlet kuramaz ve burada iradeyi vesayet altına alamaz. Çünkü bizim arkamızda şehitlerimizin hayır duaları var. Şehit annelerinin hayır duaları var. Bizim arkamızda bugün huzur içinde çocuklarını askere gönderen annelerin hayır duaları var.
Ensonhaber.com.
Bunun için huzurluyuz. Ve bu topraklara gönül vermiş, bu vatana gönül vermiş insanların samimiyetle arkamızda durduğu bir yürüyüşün mensuplarıyız. İnşallah sizin hayır dualarınız o bedduaları, o saldırıları da sandığa gömecektir. Sevgili kardeşlerim, artık 30 Mart seçimleri çok çok önem kazandı.
Ensonhaber.com.
İnşallah 30 Mart milletimizin kenetlendiği bir gün olacaktır.